Şüphesiz bu sizin için bir mükafattır. Çaba harcamanız şükre değer görülmüştür. Gerçek şu ki Kur'an'ı senin üzerine safhalar halinde bir indirme tarzıyla indiren biziz biz. Öyleyse Rabbinin hükmüne sabır göster, onlardan günahkar veya nankör olana itaat etme.
Sabır bak Kur'an'da hep geçer. Sabır. Çünkü Allah zorluk çok fazla meydana getiriyor. İmtihanın da ana konusu zaten sabır. Yani o imtihana öyle 10 saniye falan dayanırsa o sabır olmaz. Ömrü boyunca dayanma veyahut nasıl diyelim sabretme. Tahammül değil yani. Bak tahammül ayrıdır. Sabredecek. Sabır ibadettir. Yani ibadet olarak beklemeye sabır deniyor. Tahammül adam yani dayanır sadece. Sabır ibadetin adıdır. Yani namaz gibi ibadet ismi.
Abi ayetinde sabredenleri müjdeleyin diye buyuruyor.
Evet.
Allah sabredenleri sever diye buyuruyor.
Çünkü sevgi oradan anlaşılıyor. Sabredemiyorsa tamam. Yani sevgisi yok demektir. Çünkü mesela insanın sevdiği oluyor ama o sevgini muhafaza etmesi önemlidir. Yani iki günlük sevgi olmaz. Bir günlük sevgi mi? Bazıları öyle. Mesela bir günlük sevgisi var. Bir gecelik sevgisi var. Hevesi var yani daha Türkçesi. Ama mümin ömür boyu ve sonsuza kadar istiyor sevgiyi.